Ve doğruca yürüdü. Bombayı elleriyle savuşturdu. Arabayı kalkan olarak kullandı ve kadını kurtardı. Hancock hırsızlar çetesini tedirgin etti. Bankaya girdi ve çete üyelerini birer birer götürdü. Sonunda sadece soyguncuların lideri kaldı. Hancock'u banka kasasını açmasına yardım etmesi için tehdit etti. Yoksa rehineleri havaya uçuracaktı. Kahramanımız bir demiri büktü ve keskinleştirdi. Tetikleyiciyi adamın eliyle birlikte aldı ve rehineleri kurtardı. Tüm halk Hancock diye tezahürat yapıp alkışlıyordu. İnsanlar artık onu sevmeye başlamıştı. Arkadaşı Ray, eşi Mary ile birlikte onu bir kutlama yemeğine çıkardı. Ray ona bu güçlere nasıl sahip olduğunu sordu. Hancock seksen yıl önce gözlerini bir hastanede açtığını söyledi. Hiçbir şey hatırlamıyordu ve bu süre zarfında ailesi onu bulmaya gelmemişti. Ray'in eşi birden ağlamaya başladı. Yemek bitti ve hep beraber eve geldiler. Ray uyumuştu ve Hancock Mary'e yaklaştı. Mary onu kolundan tutup